Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, yeni bir seriye başladım. Sukuşi serisi arkadaşlar. E, bu sukuşileri yapacağız. Bunları sukuşi yapacağız. Burada çi- çilek sepeti var. Burada da ge- geometrik altın külçeleri var. Bunları yapacağız arkadaşlar. Şimdi geçmeden önce bunları e, ben yapmadım. Bunları okulda yaptım. Onu söyleyeyim size. Öyle. Böyle. Bir de böyle var bir tane. Şimdi yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir zımba mermimizi dolduralım. Arkadaşlar e, silah çok benzemiyor mu? Bakın. Bakın arkadaşlar. Çık çık. Bakın. Göstereceğim. Çık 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 çık. Çık çık. Arkadaşlar benziyor bu arada. Neyse bunları da aynı aldım. Çekmek için Forbes'ten. Forbes işte. Torbalı'da Forbes var. Orada yaşıyoruz. O zaman şöyle bir tane alalım. Bir tane dedim. İki tane gelme. Şöyle alıyoruz. Aldık. Şimdi bunu kapatalım. Bununla yapacağız. Şöyle mermimizi açalım. Ay silahımızı açalım. Nasıl dolduruyorduk lan? Şöyle dolduruyorduk galiba. Bakın şöyle arkadaşlar galiba. Buraya dolduruyorduk. Tamamdır. Kontrol. Kontrol. Ne, ne, nereye kontrol edebiliriz? Şuraya bir kontrol edelim. Evet, kontrol edildi. Evet, tamamdır. Aa arkadaşlar kağıtları hazırlamadım. Kağıtlar burada arkadaşlar. Hemen bir saniyenizi alacağım. Bir, bir dakikanızı alacağım. Şöyle. Burada arkadaşlar merak etmeyin. Ben bu, ben de buradayım zaten. Çıkarttım. Şöyle koydum. Okey. Şöyle kağıt çıkarttım. Bu kağıt ne, nerelerden kalma kim bilir. Şimdi böyle. Taktiği biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle keseceğim. Ama bantımız da, bantımız nerede? Bant, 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 bant. Bant nerede lan?
Bant. Lan bant buradaydı ya az önce. Gözüm kör benim galiba arkadaşlar. Bant yok. Hayır. Bant. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım yine. Tekrar bakıp geliyorum. Hayır. Bant nerede? Abi, az önce orada olan bant yok ya. Abi gıcıklık yapıyor. Dünya bana gıcıklık yapıyor ya. Kesin birisi götürdü. Oradaydı bak orada. Geldim arkadaşlar. Ablam odada olduğunu söylüyor ama yok. Yani yok arkadaşlar. Ha. Evet. E, neyse her şeyi atlayalım. Ben e, buldum. E, gelelim konum neyse <laughs> neyse gelelim konumuza. E, bunu açmak yine uzun sürecek. O yüzden. Keşke tırnaklarım olsaydı ama tırnaklarım da kötü gösteriyor tabii ki de. Böyle tırnaklarım var. Bulamadım. Arkadaşlar, e, <laughs> arkadaşlar başlayamadık. Çok özür dilerim ya. Burayı ben şey yaparım, bölerim. Tekrardan geliyorum arkadaşlar. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Bölüyorum. Bölüm.
Olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar şuna bakın, olmuyor. Arkadaşlar tekrardan ablama gideceğim. Son gidişim. Hadi size kolay gelsin. Gel. Arkadaşlar. Geldim. Hayır ya. Çok zor arkadaşlar ya. Şimdi bunu tabii ki de ev halimle yapmayacağım derken tekrar kaybettim. Yine kaybettim. Of of. Yine kaybettim arkadaşlar. Sukuşi yapacağız dedik. Sukuşi bizim önümüzü mahvetti. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar siz bir şey söyleyin, ben de yapayım. Boş sokaklarda bekledim, bana geri dönmeni. Üşüyorum, gel tut elimi. Unutmadım gözlerini, seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Arkadaşlar olmuyor. Tekrar gidiyorum.
Arkadaşlar, arka arkadaşlar, arka arkadaşlar geldim tekrar. Tekrardan sizinleyim. Bu bantı niye kullanıyorum? Çünkü squish'imize hiçbir şey olmasın diye. Part ikisi gelecek bunun arkadaşlar. Çünkü ya yapamam, yapamadık. Yapamadık yani. Şuradan kesmiyorum. Burada tekrar şöyle yapalım. Hatta şuraya yapıştıralım. Tamam. Bu nasıl bir şey oldu? Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Yapıştırdım. Devam edeceğim. Tamamdır. Şöyle. Okey. Ses çok kötü geliyor. Ya dün de gezi var, yarın da gezi var yani. Şunları uğraş. Sizin için bunları uğraşıyorum iyi bir video çıkartayım diye.
Like atsanız çok iyi olur arkadaşlar. Ha yok. Like atmayın. Şey atın. Abone olun. Tamamdır. Yaptım. Son burayı da yaptık mı artık şeye geçiyoruz. Kağıta. Öbürküsünü part ikide yapacağım galiba. Tamamdır. Şöyle son hali. Yani şey yırtılmasın diye yaptım arkadaşlar. Bunu şimdi keseceğiz. Aa, kalem lazım. Kalem alıp geliyorum. Aldım abla. Geldim. Arkadaşlar şunu nasıl yapabiliriz? Şey olmasın diye. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Oo, durun arkadaşlar. Bunu başka bir yerde yapacağım. Çünkü yer yum, yer yumuşak ya, o yüzden şey yapıyor.
Şöyle yapıyorum ben arkadaşlar. Siz de orada e, ilerletin yani kanalı. İlerletebilirsiniz çünkü işte çok zaman alıyor böyle şeyler, squishy'ler. Yani bana göre zaman alıyor. Nasıl bir çizim oldu bilmiyorum ama çizdik bir şekilde. Tamam. İnşallah doğrudur. Şöyle yaptım. İnşallah doğru yapmışımdır. Yani benim o aklım. Ay. Oldu. Tamamdır. Şimdi buralarını keseceğiz. Keselim bakalım. dokuz canlı kedi yayında. Arkadaşlar yayın yapacağım da çok iyi bir yayın var aklımda. Yani onu nasıl yapabileceğim? Yayın daha açılmadı. Galiba öyle de diyebiliyorum. Ama bir arkadaşım yaptı. L F L N Batın. Onu nasıl yaptı bilmiyorum ya. Abi keşke bana da öğretse. Yani tabii benim altmış iki şeyim var da o birazcık daha çalışıyor gerçekten. Tamamdır. Şöyle arkasında kağıt var arkadaşlar. Kağıdı görebiliyorsanız olmamıştır. Görmüyorsanız olmuştur. Tamamdır. Şimdilik nerede? Bu sefer ben bulabilirim. Heh, burada. Şey lazım. Bantın yüzünden video bitti. Bantın yüzünden video bitti. Gerçekten bantın yüzünden video çekti. Bitti. Genelde orta kısımları olduğu için ortalara yapıştırıyorum.
Tamamdır, yapıyorum arkadaşlar ben. Evet. A S M R gibi oldu lan. İsmimi değiştireyim mi arkadaşlar? Böyle sukuşi falan geldi ya. O yüzden. Yani bu bir vlog gibi oldu ama o yüzden dedim. Bir rutin. Tabii ki de bir arkadaşımdan çekmiş olabilirim. Mesela burası. Neyse, o beni duymamıştır zaten, oraya kadar izlemiyor. Neyse. Arkadaşlar saçlarım güzel olmuş mu? Saçlarım böyle iyiyse yorumlara çok iyi yazın. O sırada yorum kazanmaya çalışmak için ben. Dın dın. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Yani şöyle yapabildim. Bakalım. Birazcık daha olabiliyorsa yapacağım. Son deneme. Deneme bir üç. Olmadı. Bant için canımızı feda ettik arkadaşlar. Aa, yirmi dakika oldu be. <laughs> Yapamadık hala. Şu an buradan görüyorum o yüzden. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle içine yapıştıracağım. Ama ilk önce zımbaya geçiyoruz arkadaşlar. Zımba. Evet şöyle. Tamamdır. Zımbaya geçtik arkadaşlar. Bu su, sukuşi duygusunu Azra diye bir arkadaşım öğretti. Yani nasıl yapacağımı. Sağ olsun. Yapamıyorum ya. İnşallah taşmaz. Taşmaması için uğraşıyoruz.
Heh, tamamdır. Bu kadar yeter. Evet, şöyle bir boşluk açıldı. Şöyle ben bu boşluğu birazcık daha açmak için elimi sokuyorum. Ne? Neyse. Ee, elimi sokuyorum. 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 Unutmadım gözlerini, seviyorum demesi, şöyle hayat böyle geçer mi? Bu kadar aldım annem bir de bozdum. Hayır, çok aldım. Belli etmemek için ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar artık video çekmeyebilirim çünkü annem benim. Aa, çok çok geldi, çok yaptım. Annem izliyor şu an. Ne yapacağız? Bunları şu an nereden kopardığımı bile bilmiyor. Annem şu an uyuyor. Ben de tek kaldım ablamla birlikte. Babam işte. Yani saat üç. Şaka şaka üç değil. PlayStation videoları girecek arkadaşlar. Ama yarın çekmeyebilirim. Çünkü yarın gezimiz var. Ee, dediğim gibi. O yüzden çekmeyebilirim. Hmm, çok güzel oluyor. Güzel bak. Hiç bant kullanmamıştım. Bant artık kullanacağım. Taşma taşma. Şöyle buradan da aynı şekilde. Tamamdır. Yaptık. Açalım birazcık daha. Okey. Buradan yapıyoruz. Çok doldurmayacak şekilde. Sukuşi bölümüm var arkadaşlar. Ee, öbürkü videoda onları göstereceğim. Sukuşilerimi. Sukuşim aslında çok yok yani. Daha yeni başladım ama iPad sukuşim çok güzel oldu. Yetti lan. O kadar çıkarttım yani. Hatta yetti de arttı yani.
Şöyle koparalım yoksa sert oluyor. Pamuk yaptım. Peçeteyle yapacağım yok. Çünkü pamuğumuz bayağı bir var. Bir kola. Dön dön. Lan oğlum Edgar gibi oldum lan. Şeyim gözükmüyor. Edgar. Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Et. Edgar. Allah Allah ya. Abicim e, bir sukuşi yapmak için. Neyse. Ah. Tamam. Bitti. Şimdi şurayı, şuraları da yapalım. Ve bitiyor. Bitti. Bitirdik arkadaşlar. Tamamdır. Bunun için çok zumba teli harcıyorum. Yani masraf oluyor. Şöyle. Yapıyorum. Heh, tamamdır. Bitti. Oo, çok güzel görünüyor. Çok güzel oldu. Bakın. Oo. Güzel. Kıza benzedim lan. Şimdi dövmem lazım. Ay. Kıza benziyorum. Tamam. Bir şey yok. Sadece güzelliğim. Ne? Neyse. Bitti. Video uzamasın diye part ikisini yapacağım arkadaşlar. O yüzden çok video uzadığında izlenmiyor. O, o sırada bir saatlik God of War videosu. <laughs> Yani shortslar daha çok izleniyor çünkü her katkıda shortslar daha çok izleniyor yani. Bant arıyorum. Bant çekiyorum. <laughs> Güzel oldu lan. Bant ararken benim şeklim. Kimsiniz lan siz ha? Hı? Kimsiniz? Arkadaşlar ben bakıyorum. Aha buldum. Buldum.
Tamam. Bu kadar. Yeter. Şöyle illa yapıştırmak istiyorum. Tamam. Başka aradım. Maalesef yok yani yapardım da. Ablama dördüncü kez gitmek istemiyorum. Olmuyor lan. Elimle arıyorum. Şöyle oldu. Seriously? How this? B B. Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Part biri bitti arkadaşlar. Ee, videoyu niye bu kadar uzattım? Çünkü olmadı. otuz dakika oldu ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle oldu. Öbürkü videoda e, bunun part ikisini yapacağım. Bunun. O zaman görüşürüz. Bay bay. Part ikisi yarın gelebilir. Görüşürüz ya da öbürkü gün. Ya da bugün. Neyse. Hadi bye. Öptüm.